Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle beraber ben Adopt Me Me'de bir de pet güncellemesi geldi. Pet güncellemesi derken arkadaşlar petler artık animasyonlu yani. Şimdi göstereceğim birazdan. Bir de benim şu ne yapacaktım? Aynen. Mamutu geliştirecektim. Unutmuştum. Koca kulağı. Koca kulağı hatırlıyorsunuzdur. Eski eski videolarımdan birinde yeri vardı. Dur kıyafet değiştireceğim. Diyeceğim. Limon gözlüğü takalım. Şapka takalım. Şşş. Bir de şundan takalım, atkı olsun. Heh, güzel oldu. Bayağı tatlı gözüküyor. Heh, su içmesi geldi. Şimdi arkadaşlar göstereceğim ama önce şeye gidelim. Tastan içirmeyeceğim arkadaşlar. Yani tastan içirmeyeceğim. Yani su kabını getirmeyeceğim. Şimdi göstereceğim size arkadaşlar. Animasyonun olduğunu kanıtını göstereceğim şimdi. İzleyin. İçeri giriyorum. Şimdi gel, şimdi izleyin. Önce bir su bardağı lazım. Su bardağı alalım şuradan. Bakın. Elimde tutuyorum. Gördüğünüz gibi efekt yapıyor. Gözlerini görüyor musunuz? Parlıyor. Bir de aşk. Bir de kalp çıkarıyor. Bakın. Bak gördünüz mü? Kalp çıkarttı. Neyse vereyim şunu al. Bir de bakın bakın. Mutlu bakacak. Bak kokuyor şu an. Görmüyorsunuz ama kokuyor. Yok gel bu mamut. Bak buraya gelince de de animasyon yapıyor. Bak buraya bakıyor, sonra bana bakıyor. Sonra oraya bakıyor, sonra bana bakıyor. Bunu yıkadığını diyor ki beni yıkar mısın abi diyor. Diyor ben de kabul ettim. Geliyorum. Bakın bakın. Mutlu oluyor, bakın kalp çıkardı. Bayağı güzel bir animasyon ama arkadaşlar yeni güncelleme gelecek. Yeni arabalar gelecek arkadaşlar. Hediyeler değişecek. Yani şu yani bu eş şu eşyalar gidecek. Bu oyuncaklar gidecek. Legendary araçlarla gidecek. Hoverboard'dır, trendir, banana car'dır işte onlar onlar gidecek. Ne gelecek söylerim şimdi. Bir saniye gidelim şuraya. Şeyler gelecek. Ben bu yüzden gift hazırlığı yapıyorum. Yani hediye hazırlığı.
Bir de şu U F O şeyine hoşuma gitti. Güncellemeyi göstereceğim arkadaşlar. Tabi dakikam yeterse umarım. Önce şu şey şu görevini yapalım. Sonrasında göstereceğim arkadaşlar. Bayağı güzel bir güncelleme. Hoşuma gitti. Legendary araçlar da gelecekmiş. Legendary araçlar bayağı bir güzeller. Diye sorularınız olacaktır. Mehmet gelemiyor. Çünkü bilgisayarı Çetin Ceviz çıkmadı. Laklı laklı geliyor. Bir de hatta bir de oyunlarında hata veriyor. Veriyor arkadaşlar. Yani ESO Miami Miami maalesef videolarımıza gelemeyecek. Bunu baştan size söyleyeyim. Sofia bana trade attı, bakacağım. Bakalım bize kandıracak mı? Bakalım ne veriyor? Ne vereceksin onu söyle. Ha, teşekkür veriyormuş. Hayır kanka. Maalesef vermiyoruz. Arkadaşlar koca kulak da çok tatlı. Böyle limon gözlü şapka. Atkı hoşuna gitti. Ben onu severim. Bir de şöyle bir şey var. Şunu görmeniz gerek. Ben bunu denemedim. Size göstermek istemiştim. İşte. Bir de bende görün diye tahmin ettim. Şöyle yapalım. Bana bakacak birazdan. Trix. Sit. Bana bakıyor. Ve kabul ediyor. Oturuyor. Görüyor musunuz? Önce bir düşünüyor sonra yapıyor. Bu da güzel olmuş. Bir de zıplayınca şey çıkıyor. Hepsi çıkıyor. Dinleyin. Ha bunda olmuyor. Duydu. Duydunuz mu? Zıplama sesi duydum. Ben de duy duymuşsunuzdur umarım. Neyse gidelim. Koca kulak gel. Arkadaşlar güncelleme bayağı güzel. Araba güncellemesi. Yeni arabalar gelecek. Yeni şeyler gelecek. Yeni oyuncaklar gelecek. Bir de uzay haftası özel eşyaları da gelecek. Mesela örnek vereyim. Şöyle bir düşüneyim. Mesela U F O gelecek disk olarak. Bir de değişik uzay araçları. U F O şeyi. Patates kızartması ekmek gibi bir şeydi. Hamburger ve patates kızartması şeyleri gelecek arkadaşlar. Bu şekilde araba şeyler gelecek. Gelecek yani bu akşam bu akşam da video çekeceğim arkadaşlar. Akşam daha olmadı, daha var. Arkadaşlar demek video bu kadardı. Anlat sadece güncellemeyi anlatmak istedim. Başka bir şey etmek istemedim. Ahmet'e de sesleniyorum. Gerçekten güzel bir güncelleme. Ben beğendim biraz. Biraz albüm. Bu arada arkadaşlar benim bunları protein yapmam gerekiyor. Para kasmam gerekiyor bir de. Hediye kasacağım. Onu da söyleyeyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Video çekemiyorum çünkü güncelleme bir şey var mı diye bakıyorum arkadaşlar. O yüzden.